Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Katana Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Hatırlıyorsanız önceki bölümde gidip iş falan almıştık işte böyle, ondan sonra gidip birilerini öldürmüştük falan filan işte. Önceki bölüme gidip bakın anasını satayım, niye özetini geçiyorsam. <laughs> Dosyayı açalım. D J Elektro Kafa. <laughs> Okuduktan sonra yok et. Hmm. Yaş yirmi dört, boy bir seksen, göz rengi mavi. Hı hı. Üst sınıf ikinci bölgeden gelme popüler bir D J kulüp uyuşturucularının ticaretinde yer almış. Etrafında çok fazla koruma yok. Lakin etrafı kulübe gelen kişiler ile sarılı, tespit edilmeden infaz etmek için hakiki bir üst beceri gerekmekte. Patolojik bir yalancı. Onunla konuşayım deme. Okey. Sizin istediklerinizi yapalım bakalım. Bu çok aptalca bir şey gidecek ve ben de o zaman sinir olacağım. Hmm. <laughs> Aa. Tamam, tamam. Nasılsınız arkadaşlar? Eyo, eyo. Eyem, eyem, eyem. Sen oraya kadar gidiyorsun. Eh. Hadi bay bay. Dans, dans, dans. Sen bayağı dibime giriyorsun ana. Yürü git lan. Keltoş. Sen, sen sağa git. Aynen. Bak orada şey var. Kola var. Kola iç, kola. D J'ye yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Oğlum seni keseceğim. Seni var ya böyle öldüreceğim anasını satayım. Suyunu çıkaracağım senin oraya. Hadi bay bay. Hop. Artık buradayım. Hey, burada olmamalısın. Tam gideyim mi? Şimdi geldiğin yere dön. Yoksa şey çıkar. Okey. Çıksın bakalım. <laughs> Okey, okey, okey. Şimdi. Orada taret mi var? O ne? Hmm. Sağ klim yok. Bu, burası ne peki? Hayır, giremiyor. Gel bakalım. Assassin's Creed.
Ben kırmam gerektiğini unuttum lan bir anlık. Hmm. Ha bir dakika. O adamın bedenini mi kullanacağım? Hmm. Nasıl yapacağız bunu? Aa, çağrı geldi. Açalım. Yuvarlanırken yenilmez olduğunu unutma. İyi bir eylem planı oluşturulması sıkıntı yaşanıyorsa yoğunlaşmak için zamanı yavaşlatarak daha zor manevraları gerçekleştirebileceğini unutma. Okey. Ee, yuvarlanma dediği şu. Okey. Ben niye yuvarlanmadım lan harbiden? Wow. Okey. Ow. Ha bir daha sıkıyor. Okey. Yanlış. Ha? Bir dakika, ben niye az önce sağ kliğe tıkladım? Ne oldu? Katana'nın tam potansiyelini de kullanıyor musun? Ne demek istiyorsun? Düzgün kullandığında kılıcın mermileri yansıtarak mer... Ben bunu niye hatırlamadım lan? <laughs> Bir dakika, bu öğretilmiş miydi? Bir daha yorum. Zamanı yavaşlatarak zor manevralardan odaklanmayı unutma. Ha, shift lan. Aynen. Ya Allah da beni kahretmesin hemen. Ha okey. Burada bir şey yok. Oy. Aa. Uuu, görünmez mi? Uuu. <laughs> Uuu, görünmez mi? Okey. Burada neler var? Oh, gözüktük. Gelin bakalım. Oh yeah man, oh yeah baby. Burada bir şey yoktur. Has, o ne lan? Holy shit. <laughs> Çok iyiyim lan. <laughs> İşin en komiği bu bölümün bayağı uzun sürmesi. Hop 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 hop. A.
E. Oh fuck. <laughs> Buraya nasıl geçeceğim ki? Tamam. İyiyiz. Sen de ölürsen var ya çok sinirleneceğim amına koyayım. <laughs> Kapat lan şunu ay. <laughs> Oğlum daha D J'in yanına gelmedik mi? Bu ne amına koyayım? <laughs> Konseyin üyeliğine ilgili kararını verdi. Ee? Ya yapma ya, gerçekten beni üye mi yapacaksınız? Ha, okey. Canavarın ne? Canavarın yerine en güçlü saç stiline ehlileştirildin. <laughs> Kres yağı ateşi sınavından sağ çıktın. Ancak korkarım ki bize katılamazsın. Öldürecekler mi lan çocuğu? Yapma be. <laughs> Hayır. <laughs> Bize katılamazsın. Ta ki şu birayı fondüpleyene kadar. Yani dikene kadar. Çak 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 çak. <laughs> Siz var ya resmen gafil aldınız beni. Lanet olasılar. Fondip, fondip, fondip. <laughs> Hadi yap. Atalarımızı gururlandıracak kadar müthiş bir performanstı. Artık bir ince Richard olmayacaksın. Bu saatten sonra sen Sıska Ricky'sin. Allah sizin vereceğiniz isimlerin içine tükürsün. Bu ne oğlum? <laughs> İnce Richard. <laughs> İşte bu be. Olanları güçlü Terry'e anlatmak için sabırsızlanıyorum. <laughs> Okey. Hadi artık başlayalım. Sizin biralarınızı kafanıza fırlatırım. Abi bir dakika, aklıma bir şey geldi. Aa. <laughs> Haha. Got him. Allah. Evet, ben seni unuttum. <laughs> Evet. Bayağı bir salak salaklıktı o. Hatırladım, tamam. Aa, hatırladım. Hatırladım. Niye vuramadım lan?
Tamam tamam. Abi niye gidemiyorum oradan? Aa, çıldıracağım şimdi. Ay senin ananı. Hop yuvarlanma. Hop boyun kesiş. Easy. Fıçı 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 fıçı. Allah aşkına siktir olup gidebilir miyiz şuradan? <laughs> Ay çok sinir bozucuydu. Ha, ne var lan? Elektro kafa ile konuşamazsın. Neden? Elektro kafa ile konuşamazsın. Ya, sus lan, sende de konuşmak istemiyorum da işte konuşuyorsun. Bir dakika, şimdi konuşursak sıkıntı çıkacak. Konuşmazsak sıkıntı çıkacak belki, çünkü hani güzel bir şey söyleyecek, onu kaçıracağız. Hmm. Tam bir emir kafa olalım mı ya? Hani böyle sadece emirlere uyan, böyle dengesi bozulmuş bir asker tipi. Ne? Elektro kafanın yeri güzel ya. Elektro kafayla konuşmak istiyorum. Ya. Hmm, karar veremiyorum şu an. Tamam, bunu bunu sonra ayarlarım. Bunu videonun başında düşünmem lazımdı zaten. Video başlatmadan önce. Tamam, emir, emir kafa olacağız. İ- her şeye kafa atacağız. Selamünaleyküm. Diyeyim. Selamünaleyküm. Sen... Hayır. Görüşürüz. Elektro kafa. Oo, şimdi başlıyoruz demek. Selamünaleyküm. Allah, sen nereden çıktın ya? Bölümün sonunda geldi pezevenk. Wow man, boom. <laughs> Aa, yavaşlatmama rağmen kafama yedim direkt.
Oy! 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 Amına. Ya orada bitti ya. Orada shift'im bitti ya böyle. <laughs> Fuck you. Fuck you game. <laughs> Sen duymadın mı lan gerçekten? Harbi duymadım amına koyayım mal. Ne oldu lan? Ha, birisi arkamdan geliyor. Ne haber? Hadi görüşürüz. Sadakatine, sadakatine ve talimatlara harfiyen uyman not edildi. Temizlik ekibi yolda. Aa, ısırdım. Yarın yeni bir iş alacaksın. Hadi şimdi eve gidelim. Wow, dinozoruyla oynuyor küçük kız. Merhaba, selam. Merhaba küçük kız. İşte buradasın. Dışarıda ne yapıyorsun? Beni mi bekliyordun? Beni mi bekliyordun? Kesinlikle. Behemoth Leviathan'ı buralarda bir yerde tuttuğunu söylüyor. <laughs> Şimdi öt bakalım, Leviathan'ı nereye saklıyorsun? Eee... Leviathan kim? Sana okulda bir şey öğretmediler mi? O Behemoth'un abisi ve denizin kralıdır. Şuna bak. <laughs> Behemoth sadece Leviathan'ın yakınlarında olduğunu parlar. Şimdi şunu aç, yoksa kıçına tekmeyi basacak. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bizi içeri al. Bakabiliriz. İşi çabuk hallet. Güzel. Sana bunun çocuk oyuncağı olduğunu söylemiştim Behemoth. <laughs> Aa, kıyamam. Heh, ne oldu canım? Ne, ne yapacaksın evimde? Ne berbat bir yer. İçeri girmemi istememe şaşmamalı. İstemememe. İstememene şaşmamalı. Konuşamadım lan. Ne oldu? E. İşte Behemoth'ı al. Yakınlaştırıl ya, yakınlaştığında parlayacak. Behemoth ne yapacak onu anlamadım ama. Tezgahı arayalım. Bir şey yok. Buzdolabını arayalım. Bir şeyler vardır belki. Şey, ha, Leviathan'ı arıyoruz. Balık kafalardan başka bir şey yok. Hmm. Bura? Dolaba girmiş olabilir mi? Bir şey yok.
Eee... Canım benim, sen emin misin burada olduğuna? Çünkü benim evime giren kimse yok yani. Benim dışımda büyük ihtimal. Yine bir şey yok. Kanepede belki. Aa, buldum. Allah. Ne oluyor lan? Gördün mü? Biliyordun. Bunca zaman sendeydi. Bir dakika lan, ben bende ne vardı ama? <laughs> Bir dakika, ne oluyor ya? Bu gerçekten de benim değil. Bu benden önce kim Meskon'a ait olma. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Merhaba Leviathan. Roar. Sesleri oldukça korkutucu. Sesleri güçlü. Onları alt edebilir miyim acaba? Onun orada olduğunu bilmiyordum. Sesleri güçlü. Acaba onları alt edebilir miyim? No, uh-uh. O çarpı kolları olmaz. Çırpı kolları olmaz. Ayrıca gerçek Leviathan ve Behemoth milyon kez senden büyük. <laughs> Pekala. Gitmem gerek. Leviathan sende kalabilir. Şimdilik. Ama ona nazik davranmazsan ben de Behemoth senin kıçını tekme, tekmeleriz. Alır. Bye. Görüşürüz. Sıradaki haberimize geçelim. Yeraltı D J'yi elektro kafa cinayetten bir cinayetinden bir ipucu yok. <laughs> Bitki çayımızı içelim. Yerel gece kulübü. Anasını sikeceğim bu arada, şu sol taraftakileri var ya, basıp öldüreceğim amına koyayım. Oğlum susun la artık. Kaç yıl ya, bir şey söyleyeceğim. Bu arasını sattıklarım ne kadar duracak burada? Vallahi ya, şu kapıdan çıkabiliyor muyum? Allah aşkına, Allah aşkına. Şunları öldürmek istiyorum ya. <laughs> Allah size var ya. İyi. Video on yedi dakika. Ne oldu lan? Az önce ne oldu? Ha, okey. Rüyaya girdik. Saklan! Onlar... Oh. Ah! Lan! Ah! Ne oluyor oğlum? Ha? Senin buyruğunun... Lan ne kadar kötü rüyalar görüyor biliyor musun sen doktor bey? Böyle şey mi olur ya? <laughs> Seni görmek güzel. Geçen... Geçenki işin fevkaladeydi. Neden elektro kafayla konuşmamı istemedin? Adam torbacı olduğunu biliyor. Sen çok önemlisin. Çok özelsin. Seni bu etkilere maruz bırakma riskini alamam. Anlıyorum.
Ya bir yandan mantıklı bir yandan mantıksız. Elektro kafayı dinleseydim belki güzel bir şeyler ortaya çıkabilirdi ama ne bilmiyorum, bu bölüm ya bu serüven e, şey olacak. Sadece e, bu adama uyup gelen geçeni hiçbir şekilde dinlemeyerek öldürerek falan geçecek tahminimce. Eğer bir anlık fikrim değişmezse. Bu durumda seni yakında üçüncü bölgeden çıkarabiliriz. Bunu isterim. Neden olmasın? Evet, ikimiz de bunu isteriz. Ama talimatlarımı yakından takip etmeye devam etmelisin. Ne olur. Bugünlerde çok iyi gidiyorsun. İlacını, ne? İlacı almanın vakti geldi. E ne oldu? Özel şeyler yok mu? İşte rüya gördüm mü? Bir şey oldu mu? Hiçbir şeyim yok. Yani şu an bayağı vuracak mısın yine? Senin ağzına sıçayım doktor gibi. Her gün kontrol etmeliydin onu. Rehabilitasyon sorununuz ilerliyor. Ya sorunsuz ilerliyor. Yakında dozunu azaltacağız. Umarım. Ee, ve son bir şey daha. Eminim senin hakkında haberleri duyuyorsundur. Öğün. Sana ejder diyorlar. Ejder mi? Okey. Ay, yani şimdi olur. Olur. Ejderi severim. Ejder lakabını severim. Etkileyici bir lakap ama görevimiz daha fazla takdir gerek getirir. Göze batmamaya çalış. Yakında konuşuruz. Kendine iyi bak. Okey, görüşürüz. Hmm. Acaba zorlarsam her bölümün sonunda şuraya bakmak için. Ne diyecek? Aradığım bir şey mi var? Belki o senin amacın. <laughs> Nereden bileceğiz? <laughs> Okey, neyse gidelim. Bakalım bu seferki hedef kim? Bu ne ama? Okuduktan sonra yok et. Fa Yuan. kırk dokuz yaşında, bir seksen yedi boyu, yüz on dört kilo. Göz rengi kahverengi, görevin ba- başarıya durumunda neydi? Evet, değişik bir fontta. Reacted'in politik mua- muhalifi ve bilgi sız- sızdırıcısı. Askeri mahkemede tanıklık edecek. Hedef çabucak halledilmeli. Sivil zayiatı kabul edilemez. Fazladan kaybı önlemek adına gizlilik ve dikkat büyük önem arz etmekte. Anlaşıldı. Yok et. Fıçıu. Artık o, o belge yok. Ama ne derler? Sonraki bölüme. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve Katana Zero'yu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Revanchist out.